Bağırarak konuş, tamam mı?
Hı hı. Minikler. Anneme hediye getirdim. Ama sadece ben vereceğim. Hayır abi, ben vereceğim. Hayır abi, ben vereceğim. Köpekler bunun dışına yapacak. Kim?
Videoyu başlattın değil mi?
Evet. Hayır. Anneme ben hediyemi göstereceğim önce. Bu daha iyi hem de. Hayır, atı bu daha iyi. Çocuklar, ben arayabilirim onları. Arayın bakayım. Hayır. Aa, ağacı yok canım. Aa, çok kadar bir çöp bit getirmiştim. Koyayım şunu şuraya. Çok kadar bir çöp yet. İyi ki getirmişsin. İsterdim çok vardı. Tabi tabi biliyorum anne. Bunu da getirmiştin. Teşekkürler abadı. Gider deyim. Hayır ben getirdim onu. Hayır ben getirdim. Yani diğer kameradan gördüm size. Of ya. O getirdi değil mi? Evet. Aa, ben getirdim bunu da. Niye giteye giymiyordunuz? Hadi giyin içeriye. Köpek yerde çokun da içeriye. Köpek yerde dışarıda geçmedin. Giydin de içeriye. Ev, ev, ev. Ay benim canım koçum. Canım canım. Onun adı ne? Bu çiçek köpeğin adı mı? Evet. Dedim. Gel bakayım canım canım benim. Benim köpeğim gel bakayım bana doğru. Hav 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 hav. Hav hav. Benim canım koçum be. Bunun adı ne? Bunun mu? Bunun adı da Porkatay. Ay canım koçum benim. Hadi giydin narkotiğini. Hav hav hav. Hav hav hav. Bir de giyeyim. Ben de giyiyorum çocuklar. Yaşlandım bayağı da be.
Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav hav hav. Hav. Bir de benim odam olduğunu çok kadar görünüyor. Bütün odalarıma bakmama bile gerek kalmadı bile. Koyanla bir var mı turbo çekinde be? Ne kadar güzel bir gün. Canım koçum benim, gel bakayım, gel bana doğru. Canım koçum benim, canım. Oy, bu bana çok yakışır. Hadi gel bakayım koçum. Hav hav. Bu ya da bir de yakıştı değil mi canım koçum? Hav hav. Dede ben şurada oturayım, sen de şurada bir yerde dinlen. Hav hav. Arkadaşlar kadar büyüdü o değil mi? Ben hapisten bilemedim. Ben de kendi odama giyeyim de malzemelerime bakayım. Ne kadar ne malzeme ya. Şurada birazcık oturayım. Oturmayı ne kadar korkutmuş anne. Evet, gerçekten anne niye o kadar korkunç oturmayı soramadım. Bilmiyorum. Oraya içtim içtim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.